Sakarya'ya gelen Bakan Bolat yaptığı açıklamada işsiz sayısının 3 milyonun altına gerilediğini açıklarken böylelikle son 20 yılın en düşük işsizlik oranını da kaydettik ifadesini kullandı.
Orada da son 20 yılın en düşük işsizlik oranı olan %8'i gördük Temmuz ayı itibariyle ve 32 milyon 600 bin istihdam ki 19,5 milyondan geldik 2002 yılında ve bu şekilde işsiz sayımız da 3 milyonun altına gerilemiş oldu. Zaten oralarda duruyordu. Böylece son 20 yılın en düşük işsizlik oranını da kaydettik. Ardından dış ticarette de Ağustos ayı firmalar açısından ve bizim ihracatımızın ve ithalatımızın yarısından fazlasını yaptığımız Avrupa piyasaları ve Kuzey Amerika pazarları açısından bir tatil dönemi ağırlıklı olarak fabrikaların bakıma girdiği, onarıma girdiği bir dönem, yıllık izinlerini kullandırdıkları bir dönem. Buna rağmen biraz sonra dış ticaret verilerinde de iyileşmeyi sizlerle paylaşacağız.